Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şeffaf yazı yapımını göstereceğim. İlk önce bir yeşil ekran indirmeniz gerekiyor. İstediğiniz bir şey yazıyorsunuz ve istediğiniz yazı tipini seçip stilleri grip kalın italikten basıyorsunuz. Sonra yeşil ekranı 30 saniye yapıyorsunuz. Yazıyı da 30 saniye yapıp videoyu kaydediyorsunuz. Ben kaydetmek için gidiyorum, 2 dakika. Geldim, istediğiniz bir editi seçiyorsunuz. Sonra yaptığımız yeşil ekranı edite bindiriyorsunuz. Daha sonra arka planı kaldıra basıp, anahtarına basıp yeşil yere yapıyorsunuz. Yoğunluğu 40 yapıp gölgeyi 100 yapıyorsunuz. Daha sonra birleştire basıp bindirmeye tıklıyorsunuz. Video bitmiştir, bir sonraki videoda görüşürüz.